Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Uzak Şehir 21. Bölüm Deniz'in sünnet düğünden görüntüler arkadaşlar. İşte kamera arkası görüntülerini şu an konaktan sizlere aktarıyorum arkadaşlar. Kamera arkası Cihan'la Alya karşılıklı oynuyor arkadaşlar. Sizlere söylediğim gibi bazılarınız inanmamıştı arkadaşlar. İşte video görüntülerini de sizler için paylaşıyorum. Umarım sizler de videomuzu beğenip kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm paylaşımlardan haberdar olursunuz. Yorum kısmında da yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın.